Hadi.
Elle.
Anam. Anala.
Ana bana kodu.
<laughs> Öyle bir burada vuramadık.
Konuyor lan. Biz atıyoruz, o daha konmaya çalışıyor.
Emin döndü. Döndü senden doğru. Geliyor geliyor. Hadi hadi. Hadi şimdi. Hadi şimdi. Tamam. Vallahi çok güzel düştü. Süper. Emin ne bu?
Anam gidiyor. Anam gidiyor. Etmiyor.
Kaldı. Değil mi? Hareketsiz kaldı. Dur bakalım. Bekle. Bekle. Aa, şuraya doğru gelsin ama. Ne Emin o, yeşil mi boz mu?
Boza benzettim ben ama.
Değil mi? Boz gibi geldi.
Hayal ettiğim şey.
Aynen. Aynen. Hemen o gidemiyor zaten gari de. Ama de, derin o, dikkat et ama. Ha, ha. Ya Allah belanı versin lan, yaralı.
Ya kovmuş ver gidiyor.
Yaralı.
Kovmuş ver zoruna düşürüyor. Oğlum şaşkınlık var bir de böyle ya.
Vallahi ya. İki tane de şuradan gitti. Ya gidiyor.
Gelmiş kovmuş, ben telefonla konuşuyorum. Aradan bir baktım o bana kadar ver kovmuş.
Aman.
Heh. Verelim onu alayım hem de onları bir düzeltelim.
Tamam. Kaldı mı o Emin?
Kaldı kaldı.
Kaldı değil mi?
Kırık var orada. Ayağın altında.
Tamam. Hemen gidiyor lan bu. Elle şunu.
Şimdi şu karşıda çok kuş vardı.
Vardı. Aynen. O kuşlar nereye gitti ya bugün ya? O yanına mı gitti acaba Süngüllü açana doğru? Ay ay. Alan mı katan mı gari? Sıcak olmuş bu ama. Hadi katan.
Bir tabak bir şen bakalım.
Aynen bir tabak için.
Git ama. Aha.
Hop.
Yarraydı.
Dur.
Yarısı bak.
Şöyle yaparım ama. Ha. Kat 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 kat.
Bunun için soğuk olmuş.
He?
Bunu soğuk olmuş.
Hadi. Adam mı lan? Adam mı lan? Lan amına amına. Ah!
Aha mına koyduğum ana.
Dur lan. Kaldı mı lan? Gidiyor mu?
Aldı ama. Tamam iyi.
İyi mi?
Sen atıyorsun diye ben attım sonra atayım dedim.
<laughs> Aynen. Oy oy.
O da kaldı.
Kaldı değil mi?
Kaldı kaldı.
Hadi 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 hadi. Düştü biri. Biri düştü Emin.
İkisi de
Çok, çok güzel. Kılgının birini düşürdük.
Kepçe burun gibi bir şey o ya.
Ha?
Atmadım ben.
Kepçe burun gibi bir şey.
Kepçe görün mü?
Çok güzel geldi vallahi. Şahane geldi.
Vallahi aynen. Alıp gelen mi?
Alıp gelen.
Al gel bakalım nasıl bir şey lan.
Dur bakalım.
Kıpırdamıyor.
Şahane geldi.
He?
Şahane geldi. Nuriye bir
Aynen.
Atmadım, atamadım ben ama.
yapıyor da.
Aynen. Çok güzel geldi.
Gel bakalım. Bir tane şöyle kepçe burun.
Evet. Arka, arkadan geldik büyük ihtimalle.
Arkaya yana doğru.
Kara çubuğuna.
Elle abi.
Hadi. Yeriyle dönüyor.
Geliyor. Kana çırpana geliyorlar. Arkaya dolaşıyorlar da. Öne geçtiler. Hadi mi? Hadi.
Abi hiçbir şey düşmedi. Anam anam.
Bir tane düşüremedik la.
Oo.
Gel geldi. Ben vallahi nişan almadım.
Vallahi nişan almadım.
Ortalara attım.
Hiç nişan almadım. Bir son kuşa nişan aldım, o da gitti. yirmi tane geleceğine beşer beşer geldi mi?
Boy versek acaba gelemedi.
He?
Boy versek gelemedi.
Gelebilirdi vallahi.
Ne?
Gelebildi.
Vallahi uzaktı biraz ya.
Bir dahakine boy veren.
Uzaktı mıydı?
Biraz uzak.
Uzak mıydı?
Uzak.
Ulan Emin bu, bu sefer
Uzaktı abi ya. Bak ben kalktım da vallahi billahi kuş uzaktı ya.
Aynen.
Hala abi.
Bunu o pozisyonda en az üç dört tane düşürmemiz lazım.
Abi nişan almadık. Ben almadım vallahi.
Aynen.
Nişan alsak bir, bir bizim bunun en azından üç dördünü düşürdük de nişan almadık. Evet arkadaşlar. Sevgili avcı dostları. Artık e, bir sezonu bitiriyoruz bugün. Bugün avın son günü. Şöyle çay içiyor şu anda. E, Ali abim burada. E, yaklaşık altı ay boyunca beraber av yaptık değil mi Ali abi?
Evet.
Emin hocam burada.
Evet.
Hocam ne düşünüyorsun? Nasıl bir sezon geçti?
Evet. Bu sene güzel bir av yaptık. Ee, seneye daha e, iyi olacağını düşünüyoruz. Teknemizi biraz daha modernize edeceğiz. Ee, seneye e, umutla bekliyoruz. Artık e, bundan sonra yeme içme zamanı, doğadan ayrılmayacağız.
Doğada bol bol piknik yapacağız. Kamp yapacağız. Çadırımızda bugünleri anacağız. YouTube kanalından ara ara izleyeceğiz. Çünkü altı ay uzun bir süre. Sizler de izlersiniz büyük ihtimalle. Avlarımızı izleyerek vakit geçireceğiz yani.
Evet. Ali abi.
Bu sene gerçekten çok güzel bir av sezonu geçirdik. Dağda değil ama göl çok güzeldi. Bol avlar vurduk. Size hepinize iyi seyirler.
Evet dostlar, aslında bu sene biz güzel av yaptık, daha iyisini de yapabilirdik ama biz bu sene güme olayını çok fazla çözemedik. Ee, sene kayığımızı daha iyi modern bir hale getireceğiz. Ondan sonra daha iyi avlar yapabileceğimizi düşünüyoruz. Ee, artık bu sene bizden bu kadar. Sizlere en iyi görüntüler e, sağlayabilmek için elimizden geleni yaptık. Ee, önümüzdeki sezonda yine aynı şekilde avlarımıza sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olursa yapmaya devam edeceğiz. Hepinize selametle. Ee, herkese bol şanslar.
Hani bak.
Ya oğlum.
Bak bak.
Gel bakalım gel.
Bak bak gelin.
Gel. Nereye gidiyorsun?
Ayağından çözüyorum da ayağını.
He?
Ayağına çözeceğiz dur gelin Emin. Bak öyle dalıyor ki Emin aklın ayağın dur ya. Bak.
Gel bakalım gel. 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 Hadi seni.
Ayağından çöz de ip kalmasın.
Ha?
Dur.
Ayağından çöz de ip kalmasın.
Dur gelin. Dur bakayım. Çözülecek, çözülecek mi öyle?
Bıçak var mı yanınızda?
Yok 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 yok.
Bak bak sıkı değil de.
Şunun şey ipini kesiverem de. Koyuverem gitsin.
Tut tut Emin. İpi tut ipi.
Oo, ayağım baksana. Hadi bakalım lan. Hadi git.
Gidemez. O yüze, yüze gider.
Yemez ya.
Buna bak nasıl geliyor vallahi. Ayrılmayacak bizden canım.
Lan oğlum gitsene gari.
Yanlış yere gidiyor.
Nasıl dalıyor lan?
Bak. <laughs> Bak.
Çek, suyun altında çek.
<laughs> Çekiyorum. Nereye? Hadi git. Bak git git oğlum git. Çuvalın altına ne giriyorsun şimdi, ezilecek?
Gel git. Saklanacak orada ya. Orası şey görüyor.
Ha.
Korunuyor kendini.
Şey,
Ayağın altında Emin. Emin ayağın altında.
Hadi git git.
Evet, dur.
Hadi git. Bu arkadaş bizden ayrılmayacak bugün anlaşılan. Bak yanıma geliyor bak bak bak.
Evcilleşti direkt.
Ha? Aynen.
Git kardeşim git. Bırak gel.
Nereye gitti? Ha.
Gel gel. Çek sen Celil çek. Gel. Gel.
Bak.
Saklanıyor yaptı. İki üç tane kaplumbağa var. Saklanıyor.